Gelecek sezon hazırlıklarını yapan Fenerbahçe sağ beke takviye yapmak istiyor. PSG'nin bek oyuncusu Nordi Mukiele'yi transfer listesinin ilk sırasına girdi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un transferi hemen bitirmek istediği öne sürüldü. Gelecek sezon mutlak şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe, dünyaca ünlü kulüplerin yıldız isimlerini radara alıyor. Transferde sessizliğini koruyan Fenerbahçe, Osayi Samuel ile boşalan sağ beke PSG'nin yıldız bir ismini düşünüyor. PSG forması giyen bek oyuncusu Nordi Mukiele Fenerbahçe'nin gündeminde. Ali Koç ve transfer ekibi yıldız futbolcu için harekete geçti. Fransız oyuncunun şartlarını soran Fenerbahçe, oyuncudan olumlu dönüş alması durumunda bu transferi bitirmek istiyor. Ali Koç doğrudan bitirmek istiyor. İddialara göre Sarı Lacivertlilerin başkanı Ali Koç bu transferde doğrudan iletişim kuran isim olacak. Başkan Ali Koç'un dünya kulüplerinin başkanlarıyla olan ikili ilişkileri bu transferde önemli bir rol oynayacak. Ayrıca Koç, Mukiele transferini bitirmek için kesenin ağzını açtı. 2027'ye kadar sözleşmesi bulunuyor. Nordi Mukiele transferinde Fenerbahçe'nin elini zorlaştıran konu ise oyuncunun sözleşmesinin 2027'ye kadar devam etmesi. Yıldız oyuncunun uygun bir bonservis ücretiyle transfer edilebilmesi çok mümkün görünmüyor. Sarı lacivertliler 27 yaşındaki oyuncuyu ikna edebilirse PSG ile pazarlık masasına oturacak. Bu sezon 24 maçta forma giydi. Fransız bek oyuncusu kiralık olarak bir sezon giydiği Leverkusen formasıyla 24 maçta sahaya çıktı. Bu maçlarda ortaya koyduğu performansla alkış toplayan Mukiele, 30 Haziran 2025'te PSG'ye geri döndü.